Al bakalım güzel kızım.
Zahmet oluyor size de böyle. Çok teşekkür ederim Sadık Bey. Vallahi utanıyorum böyle artık.
Bunlar da gazeteler. İş ilanı için bir bakarsın, belki uygun bir ilan görürsün işle ilgili.
Tamam, hemen bakacağım.
Afiyet olsun.
Rüçhan'ı da çağırdım ama söz vermeyeyim dedi. Gelemeyecek herhalde.
Gelemez o şekerim. Yani başında büyük dertler var.
Niye, ne oldu ki?
Oğlu var ya onun, Somer. İşte o eski karısını kaçırmış galiba.
Aa, Türkan da ne ara evlenmiş? Hiç duymadık.
Gönüllü diye de duydum ama yani Somer Korman yine de cezadan kaçamamış. Hapse atmışlar.
E Türkan da şikayetçi olduğuna göre gönüllü gitmemiş demek ki.
Ee, Rüçhan Korman düşünsün şimdi. Havasından geçilmiyordu şekerim.
Ay öyle demeyin, çok üzücü bir durum bu. Yani Rüçhan'ın ne suçu var?
Levent vallahi kabullenmez böyle şeyleri. Ticaret ve Sanayi Odası'nın lokalinde konuşuyorlarmış. Derhal iş ilişkilerini sonlandıracak Kormanlarla. Bir Levent değil, diğer iş adamları da göz yumamaz Somer'in bu yaptığına. Bitirecekler Korman zeytinciliği. Yani yenilir yutulur şey değil. Başkasının karısını alıp kaçmak nedir ya?
Canım, belki işin aslı başkadır. Hani öyle bilmeden de yargılamamak lazım.
Hoş geldiniz.
Aa Rüçhan. Canım hoş geldin.
Hoş bulduk.
Canım niye zahmet ettin?
Olur mu canım?
Al kızım.
Ben aslında çok gelmek istemedim ama Özer git iyi gelir sana da bir değişiklik olur dedi, o yüzden geldim.
Ay çok iyi yapmışsın. Hadi gel. Geç şöyle.
Merhaba, afiyet olsun.
Caniko.
Hoş geldin canım.
Aa kızlar nereye?
E geç oldu. Biz kaçalım artık.
Bir yemeğe daha katılmam lazım. Ne olur kusura bakma.
Eski kolejliler günü yapacaktık ama tabii siz bilirsiniz.
Ayol onlar kolejde sınıfta kalan tayfadaydı.
Ah Rüçhan, dilindeki zehir de hiç gitmiyor maşallah.
Ya.
Ay neyse biz kaçalım. Size afiyet olsun.
Güle güle.
Ay ne yapmaya çalıştıklarını hiç anlayamadım. Yani bu kadar samimiyetsiz davranacaklarını bilsem inan çağırmazdım.
Ah, boş ver. Ben anladım. Sen üzme kendini.
Sen nasıl oldun? Telefonda sesin çok kötü geliyordu.
Anlatmıştır hanımlar.
Sen, ben, kızımız. Mutlu bir yuva kuracağız. Yeniden başlayacağız. Somer bunları söylediğinde kalbim heyecandan çıkacak gibi oluyordu. Ben ne yaptım? Yine saçma sapan bağırdım, çağırdım. Çünkü öyle yapmam gerekiyordu.
Abla, uzatmasan daha fazla. Konuşsan Somer abiyle. Niye neden böyle bir şey yaptığını bilsin o da. Yazık değil mi hapiste? Düşman olmasın boşuna sana. Söyle ona. Boşandıktan sonra şikayetimi geri çekeceğim de. Ne var bunda?
Daha kötü olmasından korkuyorum. Somer rahat durmaz. Avukat mavukat Kartal'ın tepesine gönderirler.
Ay abla o da biraz boşanana kadar sessiz kalsın, sabretsin azıcık ya.
Keşke dediğin kadar kolay olsa. Ya of, o kadar sıkıştım, arada kaldım ki. Somer oradan çıkarsa Kartal'ı yaşatmaz.
Abla o zaman gidip Somer abiyle ben konuşayım. Zaten benim adım çıkmış ağzında bakla ıslanmıyor diye.
Sakın.
Tamam Somer'e bir şey demem, Rüçhan'a diyeyim. Kuş gibi ferahlar kadın. Camdan uçar gider. Hepimiz ferahlarız ablacığım ya.
Bu diziyi engelsiz nokta kanalde nokta com nokta tr adresinden izleyebilirsiniz.